Öf Cemcir Azam. Şimdi beni tanırlar. Kendi filmini izlemeye gelmiş, iş arttırmaya çalışıyor diye haber yaparlar yavrum. Sen al biletleri.
Ben niye alıyorum oğlum? Sadi alsın. 3 tane öğrenci verdesin. Kimse buna kimlik bile sormaz. Hadi Sadi.
Bak çocuklaştılar yine ya. Filminiz vizyona giriyor. Birazcık ağırlığınız olsun lan. Lan dedim evet, kusura bakın. Hanımefendi merhaba. Biz Erol'la İbrahim filminin oyuncularıyız da. Bir sonraki seansta misafiriniz olabilir miyiz acaba?
Erol musunuz, İbrahim mi?
Şeyim ben. Hasta bakıcı o işte o ortadaki mavi önlüklü şey hasta saçlarım orta. Abi! Abi bir gelsenize abi!
Çekil.
Abi! Abi!
Sadı'm çekil bakayım yavrum. <clears throat> Hanımefendiciğim, bize bir sonraki seanstan 3 adet bilet verir misiniz lütfen?
Bir sonraki seans 5 dakika sonra başlayacak ve hiç bilet satılmamış.
Yapma. Bana bunu yapma.
Moral bozma, moral bozma hemen! İlk siftah bizden, bereketi Allah'tan. Buyurun.
Ama açamam filmi 3 bilet için. Elektrik masrafını karşılamıyor. En az 10 kişi olması lazım.
Al 10 kişi al, 10 kişi al ablacığım. Yalnız şu volümünü biraz kısarsan çok sevinirim ne olursun. Özgüvenimizi daha fazla kırma, bittik zaten.
Etik olmaz. Sayıma falan geliyorlar arada kontrole. Mühür yemeyelim.
Nasıl yani ya? Kardeşim ben şimdi başrolde oynadığım, hadi oynadığımız, kendi filmimizi diyorum ya, kendi filmimizi vizyonla izleyemeyecek miyiz?
İlk defa olmuyor Ahmet Kural. Çalgı Çengi'nin gösterildiği salonların yarısı inşaat halindeydi, hatırla. Adamın teki bize açılıştan sonra gelin demişti, bekleriz demişti. Bak ona da gitmedik biliyor musun? Unuttuk.
Sinemamızın kuralları. Yapacak bir şey yok.
Sinemanız bugün çok önemli bir kuralı kaybetti hanımefendi. Bunu bir yere yazın. Hem de ülke için en değerli kuralı. Ahmet kuralı kaybetti.
Bir daha söyleyin de not alayım. Önemli bir şeydi galiba. Basın bülteni geçeriz.
Ezikledi beni Murat.
Ulan siz bir yerlerinizi kuru mu bırakıyorsunuz oğlum? Anlamadım ben sizi ya. İğne ucu kadar ıslanmadık yer kalmayacak diyorum. Bunun neyini anlamıyorsunuz siz ya? Hayır gelip ben mi yıkayayım sizi yani? Sadi, Ahmet. Ablacığım pardon, usulen sordum.
O genize kadar çekmiyor.
Ha, sen çekiyorsun.
Genize.
Salon 17 mi demişti kardeşim?
Evet efendim.
Siz geçin, ben geliyorum. Vay kardeşlerim, ne yapıyorsunuz?
Abi, abi hoş geldin ya.
Ne zamandır görmedim sizi ya.
Hoş geldin abi.
Fettah candır ya.
Ne haber?
Kardeşimsin.
Neredesiniz siz ya?
Allah abi ya ne kadar sevinmeliyiz.
Ne yaptık ki biz kardeşim?
Olur mu abi ya? Herkesi toplayıp filme getirmişsin.
Ne filmi ya? Biz klip çekmeye geldik. 17. salon boşmuş. Film iş yapmıyormuş.
Siz hangi filme geldiniz?
Biz seni görmeye geldik. Destek olmak için.
Fettah gömdün bizi ya. Yemin ediyorum bak Marvel filminde efekt unutulmuş plan gibi kaldım ya lan.
MORAL BOZMAK YOK. MORAL BOZMAK YOK. Nasıl MORAL BOZMAK YOK? Bittik oğlum biz.
Madem öyle biz de herkesi toplayacağız abi.
Herkes kim Şamil?
Herkesi Ahmet. Ulaşabildiğimiz herkesi. Herkesi buraya toplayacağız, oturacağız, adam gibi çektiğimiz filmi izleyeceğiz. Ne var ya? Anıdır be.
Fettah salona inmiş ya la. Adam bir güle güle demeden gitti ya la.
O zaman herkesi topluyoruz Şamil. Ama herkesi. Aferin Timil. Fettahcan'ı gördün değil mi benim arkadaşım? Salon 17.
Salon 17. Salon 17. Salon 17.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17 bilet parası şu tipsiz verecek.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17. Bir kişi. Aynı salon.
Salon 17.
Salon 17.
Salon 17. Bir tane. Stop.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ben sana ne dedim? O filmi çek Ahmet dedim. O filmi çektin değil mi lan o filmi? İyi, tamam.
Serpil hoş geldin. Vallahi yine bir acayipsin ha.
Hoş geldin.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Türkiye güzeline ne oldu lan?
Bilmiyorum Murat abi, bana bir şeyler oluyor.
Ana.
Cevit.
Ya çok özledim.
Ecovit, kız sana ne oldu terbiyesiz?
Ben yeni film projesi için 2 kilo verdim.
<laughs> Ece sen var ya, ya hiç sayı saymamışsın ya da hiç dayak yememişsin yemin ediyorum. 2 kilo verdin ne lan? Bütün yüklerinden kurtulmuşsun.
Beğendin mi?
Anam.
Ece, acayip bir şey olmuşsun hakikaten. Buradan çıkışta ne yapıyorsun?
Sadun asıl sen ne yapıyorsun? İlaç milaç mı aldın sarkıyorsun kıza? Git lan sen de hadi. İki iltifat hemen. Biraz mütevazilik. Başka bir şey değil.
Şuna bak ya.
Vallahi ben de bilmiyorum Ahmet. Böyle birden bir özgüven patlaması oldu bende. Meğer bende özgüven varmış da işte çıkmak için bu yaşı beklemiş.
Neye dürtüyorsun oğlum ki?
Deli bir tane değil ki amına koyayım. Önüne balık kaymağı koy besle. Ya yürü git lan. Hadi git. Hadi. Efendim tekrardan hoş geldiniz. Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Geç bakalım.
Gençler hadi bakalım. Hazır mıyız?
Kes! Başlıyor.
Kardeşim ya, anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Yorulduk. Bir ara hiç bitmeyecek dedik.
Bir hayalin içinde dolanıyoruz dedik. Uyanmak istemediğimiz sabahlar oldu.
Ama değdi be abiler. Yorulduk bittik ama değdi.
Oğlum filmimizi perdede izliyoruz lan. IMDb'ye girdik iyi kötü. Ağlayacağım Cemcir.
Değdi lan. Vallahi billahi değdi. Neşesi yeter.
Aa ben çıktım! Ben çıktım! Ben çıktım!
Biz hiç ayrılmayacağız değil mi kardeşim?
Salak salak konuşma lan. Ne ayrılmasıymış. Bizim kaderimiz bir yazılmış kardeşim. Neden?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.